Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün size oyuncakları tanıtacağız.
Ben başlayacağım.
Tamam.
Burada bir tane Siemens Family'den bir tane tavşanın evi var. İçinden mutfak, bir yatak çıkıyor. Öyle. Bunu şey yapayım ben. Nerede?
Evet arkadaşlar.
Ben şurada aldım. Şimdi e, ben seni çekeyim.
Evet arkadaşlar.
Gözüküyor musun?
Mer evet gözüküyor. Evet, evet arkadaşlar.
Şimdi hangisini tanıtmak istiyorsun?
Bugün bu baby born'umuz var. Küçük bir bebek bir baby born'umuz var.
Aa, çok tatlı.
Onu hemen yerine koyuyoruz.
Onun yeri şurası.
Yeri şurası.
Ay. Şimdi sen. Ee,
Bir dakika, bir dakika.
burada iki kız kardeş tavşan var. Mesela ablam ve bizim gibi.
Evet.
Mesela bu benim bu. İkisi de çok tatlı. Ay, tavşancıkları da çok tatlı. Biraz şey olmuş.
Ay gözükmüyor. Gözüküyor musun diye bakar sıra kötü çıkmasın. Evet. Bunu yerine koyuyoruz.
Onu buradan almıştım ben. Sıra sende.
Evet arkadaşlar. Merhaba. Ay, pardon, yeni videoya başlıyormuş gibi. Ee, bugün bir Barbie'miz var.
Çok tatlıymış.
Bu onun bakıcısı mı kızı mı bilmiyorum.
Yani bakıcısı diyorlar.
Ama
Yani.
Baby Sister yazıyor. Kız kardeş yazıyor.
Neyse boş ver.
Galiba kız kardeş sanırım.
Neyse boş ver.
Neyse. Ee, bunu yerine bırak.
Biraz gösterir misin?
Evet böyle bakın. Ha.
Ee, onun şurası falan.
Şimdi bunu yerine koyalım.
Ay, çıkamıyorum galiba.
Sırada Bade var.
Aa.
Bak, gözüküyor mu diye
Şöyle. Bu Barbie.
Bir dakika göster bakalım.
Ve gösteriyorum. Evinin ee, küçüğü.
Evet, Barbie evinin böyle Barbie evi var. Çok küçük yapılmış bir minyatür hali.
Evet. Aslında ben bu bunu biliyorum ben bu Barbie evini.
Evet, böyle Barbie evi var büyük haliyle. Göster şöyle, yanımıza gel.
Burada hatta araba, karavanı da var. Mesela.
Bakın bu arkadaşlar onun karavanı.
Karavanı. Bu da arabası.
Ve arabası. Bakın onun küçük hali. Şimdi de sıradaki oyuncağımızı ben tanıtacağım.
Ben çekemiyorum sanki de. Neyse boşver.
Ben bak.
Aa, Mucize Uğur Böceği.
Mucize Uğur Böceği çizgi filminden.
Ben bunu çok seviyordum.
Mucize Uğur Böceği. Evet, biz de biliyoruz. Ee, onun yeri
Burası. Burada kara kedi. <laughs> Bak.
Hmm.
Kızlar, siz daha iyi biliyorsunuz. Böyle kuyruğu o- oynayan balık var mı buralarda, hiç gördünüz mü?
Görmedim.
Hayır.
Evi burada.
Hmm. Evi. Cupcake.
Evi.
Çay partisi yapıyor galiba.
Ay elimden şöyle gözüküyor, kusura bakmayın.
<laughs>
Ee, bu evinin çay partisi.
Çay partisi yapıyor burada.
Cake time yazıyor yani şey, şey yani cake time yani bakın önümde çay partisi de ne yapıyorsa yemek yiyor, bir şey yapıyor.
Yani çay partisi yapıyor baksana. Yani böyle pastası falan yapıyor galiba.
Sıra, sırada bana mı geçiyoruz?
Evet, ben bunları da almıştım. Ha, şu evler.
Evet, ben şöyle göstereyim.
Dur evi.
Evet arkadaşlar, sıradaki oyuncağımız bu olacak. Ben böyle çekebilirim.
Aa, çok tatlı. Tamam sen çek, ben yapamıyorum galiba.
Ee, şey, burada bir Chelsea bu. Ee, yüzüyor galiba, mayosu var üstünde.
Evet, yüzüyor bu.
Ee, bunu
Hatta burada birkaç tane daha var bak.
serisini gösterelim.
Hatta şu bebeği var. Şu bebeği var.
Bakın arkadaşlar, şimdi bebeklerini göster gösterelim.
Bir de şu bebeği var. Bir de onu da ver bana.
Bu bebek serisi.
Bakın.
Gösteremedim ki hiç. Ay elim gözüküyor.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok güzel.
Böyle. Pek gözükmüyor, neyse.
Evet, yani bunları biliyorum.
Sıradaki oyuncağımıza geçelim, bari tanıtacak.
Abla koyamıyorum. Hani şöyle düzeltemiyorum.
Neyse ben düzeltirim onu.
Birazdan.
Sen iki dakika kendini çek.
Ya bir dakika. Hayır, ben çekemiyorum. Son oyuncağımıza geldik ama yani ablam bir tane daha var.
Bana gel yanıma şöyle gösterelim.
Ee, burada Barbie herhalde hayvanlarıyla bir şeyler yapıyor ama anlamadım ben bunu.
Bir dakika Barbie'yi gösterelim. Ben elime tutup göstereyim. Bakayım yürü, onlarla ilgileniyor.
Hayvanları var. Evet.
Sırada bana geçelim mi?
Son oyuncağımız. Çok güzel bir oyuncak.
Sen de çek.
Hatta bu arada size bir şey göstereceğim. Şu Barbie'nin şu var ya. Burada onun oyuncağını yapmışlar.
Bir dakika gösteremiyorum. Bir dakika, iki dakika şunu şuraya koyayım.
Şu küçük.
Ay elim gö-
<laughs> Boş ver, bir şey olmaz. Nasıl oldu? Hmm. Şurada bakın en kenarda.
Ben kamerayı tutayım, sen beni tut. Ben ikisini tutamıyorum.
Ben de bunu tutuyordum. En kenarda olan. Aslında oraya bir sticker yapıştırmış.
Neyse. Evet, ben bu oyuncuyu tanıtamadım galiba.
Çok güzel.
Evet. E, bana tutsanız şunu.
Mesela
Evet arkadaşlar, sıradaki oyuncağımız Barbie'nin hava bavulu, çantası, kulaklığı, diş macunu, diş fırçası, işte maskesi.
diş macunu var. Fırçası, telefonu.
Galiba uçağı bu hazırlık.
Evet, seyahat bebeği. Hatta onun uçağını olursa çok güzel bence bundan olur.
Evet. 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 Ve köpeği de var.
Köpeğiyle gidiyor her yere.
Buraya mı?
Şuradaydı. Bildiğim kadarıyla ben burada görmüştüm.
Evet arkadaşlar.
Başka bir, biraz daha göstermek istiyorum.
Hayır, altı dakika oldu, çok uzun arkadaşlar.
Ama gelin şunu da göstermek istiyorum. Bakın burada Barbie'nin havuzu.
Son bebeğimiz ikimizin birlikte tanıtacağı bir bebek.
Tamam.
Havuz Barbie'si bu kadar yeter, çok uzun. Evet arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.